Taşköprü'nün girişinde Raskolnikov kafe var ama Raskolnikov'un Kars'la bir alakası yok. İsmini kullanmışlar. Hemen onu belirterek köprüye girelim. Taşköprü söylediğim gibi 3. Murat devrinde burada bir tane taş köprü yapılmış. Ama burada gördüğüm bilgiye göre köprü 1719 yılında yıkılınca tekrar yaptırılmış. Aslında 3. Murat devrinde yapılan orijinal haliyle burada bulunmuyor. Camilerde, diğer mimaride, Bedesten'de kullanılan benzer taşlar yine bu köprünün yapımları kullanılmış. Hemen arkada bakın Pushkin'den bahsetmiştim, bir hamamdan bahsettim. Hemen hamama doğru da yaklaşalım. Bir de hamam konuşalım. Hamam restorasyondaymış. O yüzden bugün giremiyorsunuz ama birçok insan Kars'a geldiğinde, birçok ünlü kişi de özellikle Kars'ta burada bu hamamı kullandığından bahsediyor. En ünlüsü de söylediğim gibi Rus Milli Edebiyatı'nın kurucusu olan Pushkin bu hamamda yıkandığını kendi anılarında yazmış, kitaplarında da yer alıyor. Hamamın karşısında, nehrin diğer tarafında da dediğim gibi Raskolnikov kafe var aşağıya doğru. Güzel bir manzarası olabilir aşağıya indiğinizde. Biz şimdi Harakani Türbesi'ne doğru diğer tarafa ilerleyeceğiz.